Atılım Üniversitesi Ankara'da Atılım Vakfı tarafından 2547 sayılı kanunun vakıf yükseköğretim kurumlarına ilişkin hükümlerine tabi olmak üzere kurulan ve kamu tüzel kişiliğine sahip olan bir vakıf üniversitesidir.
Mühendislik Fakültesi, Hukuk Fakültesi, İşletme Fakültesi, Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi ve Fen Edebiyat Fakültesi'nden oluşuyor. Aynı zamanda uzaktan eğitim de veren 2 yıllık meslek okulu var. Bunun yanında bir de Sivil Havacılık Yüksekokulu'yla eğitimimizi sürdürüyoruz. 5000 lisans ve 2000'e yakın yüksek lisans ve doktora öğrencisi, yani toplam 7000 öğrencimiz var. 6000'in üzerinde mezunumuz var. Ankara'nın en önemli vakıf üniversitelerinden bir tanesi diyebilirim üniversitemiz için.
Profesör Doktor Ali Yazıcı üniversitelerinin yayınlar ve araştırma potansiyeli açısından yazılım mühendisliği alanında Türkiye'de 6. sırada olduklarını belirtiyor.
Yazılım mühendisliği bölümümüz 2005 yılında öğrenci almaya başladı. Ankara'daki tek yazılım mühendisliği bölümü. Bölümümüzde 160 civarında öğrenci var. Bunun yanında 10 tane öğretim elemanıyla, bunun 8'i öğretim üyesi ve 2 tane araştırma görevlisiyle eğitimimizi sürdürüyoruz. Türkiye'nin önemli yazılım mühendisliği bölümlerinden bir tanesi. Belki Türkiye'deki sayılar hakkında da kısa bir bilgi vermekte yarar var. Toplam 16, Kıbrıs'taki üniversitelerle dahil 16 yazılım mühendisliği bölümü ve bir de bilgisayar ve yazılım mühendisliği programı yürütülüyor. Bizim üniversitemizdeki bölümde, yazılım mühendisliği bölümü de ilklerden. Bazı indekslere göre ve Scopus diye bir indeks var. Yazılım mühendisliği alanında Türkiye'de 6. sıradayız yayınlar açısından ve araştırma potansiyeli açısından. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim.
Yazıcı, yazılım mühendisliğinin ülkemiz için önemine de değindi.
Şimdi yazılım mühendisliği alanında çalışan kişilerin bir laboratuvara, fiziksel bir mekana ihtiyaçları yok. Onlar için tek gerekli olan bir bilgisayar, bir masaüstü bilgisayar, bir tablet bilgisayar ve bunun yanında da beyin. Dolayısıyla ülke için büyük ekonomik getiri getirecek bir alan. Gençlerimiz de bu alana hazırlar. Bununla ilgili zaten stratejiler de yavaş yavaş, ulusal yazılım stratejileri de belirlenmeye başladı. Bunun yanında uluslararası arenada da çalışabilecekleri bir alan. Biliyorsunuz yazılım mühendisliği çeşitli kuruluşlarca geleceğin mesleklerinden kabul edildi. Ülkenin bilişim firmalarının, Bilgisayar firmalarının, yazılım geliştiren tüm firmaların yazılım mühendisine ihtiyacı var ama biz bunu tam olarak sağlayamıyoruz. Bu boşluk başka alanlardan mezunlar tarafından dolduruluyor. Bu da bizim yazılım sektörümüzün gelişmesinde bir engel.
Üniversite, Ankara'nın yeni ve hızla gelişen modern yaşam alanlarında İncek'te 250 dönüm arazi üzerine kurulu bir kampüs üniversitesidir.
Biliyorsunuz Türkiye'deki üniversiteler mühendislik alanında genelde ABET dediğimiz, Türkçe'de ABET diye okuduğumuz Amerika'daki bir akreditasyon kuruluşundan akredite olurlardı. Tabii bu akreditasyon yabancı bir kuruluşun sizin programlarınızın uluslararası standartlarda olup olmadığını teyit eden bir süreç. Biz de Türkiye'de son birkaç senedir tüm üniversitelerin de yavaş yavaş ilgi gösterdiği MÜDEK akreditasyonu konusunda MÜDEK akreditasyonuna çok önem veriyoruz fakülte olarak ve 2 sene evvel inşaat mühendisliği bölümümüz 2 yıl süreyle akredite olmuştu. Arkasından da geçtiğimiz yıl içerisinde endüstri mühendisliği ve elektrik mühendisliği bölümleri 2 yıllık akreditasyon aldılar MÜDEK tarafından ve bunun yanında da işte kıvançla söyleyebiliyoruz, bilgisayar mühendisliği ve bizim bölümümüz yazılım mühendisliği ki Türkiye'de ilktir, 5 yıllık akredite oldular. Bu 5 yıl süre verilebilecek en büyük süredir. Bununla gurur duyuyoruz. Bu hem öğrencilerimiz açısından hem öğretim üyelerimiz açısından hem de üniversitemiz açısından bir gurur kaynağıdır. MÜDEK kuruluşu bizim programlarımızın uluslararası standartlarda olduğunu, verdiğimiz eğitimin öğrenciler, işverenler, veliler ve toplum açısından kabul gördüğünün bir göstergesidir. Bu yazılım mühendisliği bölümünde ilktir. 5 yıl süreyle alması da tabii ki bir ayrıcalıktır.